Selam arkadaşlar, kanalıma bir kez daha hoş geldiniz. Bugün sizlere Age of Holders'ı anlatmak istiyorum arkadaşlar. Age of Holders'ı daha önce de bir, birkaç kez anlatmıştım ama Age of Holders bir hatadan dolayı sıfırlandı ve tekrardan başlanıldı arkadaşlar. Ve artık herkesin dediğim gibi unitleri biraz daha güçsüz arkadaşlar. Oyuna yatırımla geliyor. Öncelikle bu videoya geçmeden önce arkadaşlar, oyunda anlatan hiçbir şeyin yatırım tavsiyesi olmadığını ve yatırım yapmak isteyenlerin sadece ve sadece kendi iradeyle yapmalarını öneriyoruz arkadaşlar. Öncelikle oyunda arkadaşlar bir ülkemiz var ve ülkemizde komutanlarımız ve askerlerimiz var. Savaşa giderek coin kazanıyoruz ve defans da biliyoruz. Aynı zamanda klan sistemi de var arkadaşlar. Zaten ben size Twitch yayınlarımızda Age of Holders hakkında bir çekiliş yapacağım. Onu da söylemek istiyorum arkadaşlar. Öncelikle oyuna başlamadan önce oyunun bir coin'i var. Oyunun coin'i beş altı aydır stabil olarak ilerliyor. Böyle ilerleyen güzel bir coin'leri var. Şurada bir yerde düşüşten önce bir oyunda bir sıkıntı yaşandı. O yüzden bir düşüş yaşandı. Sonra düşerken tekrardan toparlama seviyesine geldiler gibi arkadaşlar. Oyunun kendi tokeni A E G'den bahsettik arkadaşlar. Ee, Age of Holders token'dan bahsettik. Oyunda e, şimdi e, belli başlı satılan paketler var ve gold var arkadaşlar. Komutanlarınız olabiliyor. Komutanlarınızın statları ve itemleri var. Aynı zamanda komutanlarınızın askerlerinize verdiği buff'lar oluyor. Mesela benim komutanlar kısmına girdiğim zaman, My Army dediğim zaman arkadaşlar, burada mesela bir komutanım var. Komutanıma altmış dört tane adam atamışım. Her komutanın seviyesine göre içine atayabileceğiniz adam sayısı da farklı. Bu komutan yetmiş iki tane adam atayabiliyorken bu komutan sadece yakıncılara güç verirken bu komutan kırk altı tane adam alıyor içine ve sadece okçulara güç veriyor gibi düşünebilirsiniz. O yüzden ona göre en fazla buff'ı veren komutana strateji yapmak gerekir. Ben e, mesela burada çok e, güçlü bir komutanım olduğu için en çok itemi ona taktım olan itemlerimi ve aynı zamanda arkadaşlar en çok buff'lı e, karakteri bu verdiği için aynı zamanda bunu doldurdum diyebiliriz. Oyunda e, gold, e, burada edit profil dediğimiz zaman arkadaşlar burada kazanacağımız gold'u veya A E G'yi seçebiliyoruz. Ben şu anlık sadece oyun içine yatırım yapmak istemediğim için A E G kazanıp R O I'mi çıkarmayı tercih ettim ama tabii ki de bu sizi bağlı arkadaşlar. Oyun yatırdığınız miktarın iki buçuk katını aldığınızda size daha para vermiyor. Bir daha yatırım yapmanızı istiyor. O yüzden böylece bir süreklilik de sağlıyorlar arkadaşlar. Diyelim yüz dolar yatırdınız, iki yüz elli dolar aldınız, bir daha yatırım yapmanız gerekiyor gibi. Ya da iki buçuk katınızı alıp çıkabilirsiniz gibi düşünebilirsiniz arkadaşlar. Proje böyle. Böyle olmasının sebebi de uzun süre sürdürülebilirliğin e, yerine getiriyor demek. Burada baktığımız arkadaşlar Kalamiz'den normal bir komutan alabiliyoruz veya kendi komutanlarımızı gönderip veya item alabiliyoruz komutanlarımıza. Aynı zamanda komutan oyunun marketplace'inden de satın alabiliyoruz. Burada land kısmı gelecek arkadaşlar. Yeni yeni land alabiliyorsunuz. sıfır nokta seksen dört B N B'ye pahalı. Marketplace kısmından komutan tercih edip coin'le alabiliyorsunuz. Gördüğünüz gibi komutan fiyatları seviyelerine göre değişiyor. elli coin'e de komutan var. elli coin'in bas değerini sizlere söyleyeyim hemen.
beş yüz coin'e de komutan var. elli coin mesela üç dolarken beş yüz coin arkadaşlar yirmi dokuz dolar gibi düşünebilirsiniz. Oyun içine ne kadar yatırım yaparsanız o kadar fazla para çekebiliyorsunuz. Onu da söyleyeyim arkadaşlar. Oyun ucuz bir oyun mu? Hayır değil. Onu da söyleyeyim. Burada ayrıca arkadaşlar Marketplace'i geçtik. Tianda dediğimiz kısımdan metal, stone, e, clay, wood alabiliyorsunuz ve ayrıca buradan Commander'da alabiliyorsunuz. House dediğim kısımdan arkadaşlar po-, popülasyon yapabiliyorsunuz. Exchange kısmından buradan coin'e çevirebiliyorsunuz. Oyundaki paranızı, oyuna yatırdığınız parayı coin'e çevirmek için buradan atlı birlikler. Buradan ise arkadaşlar normal mızraklı, okçu ve, e, kılıçlı birlikler üretebiliyorsunuz. Burada da arkadaşlar neler var? Alabileceğiniz pekler var arkadaşlar. Mesela burada arkadaşlar Lucky Gold var. Size yüz yetmiş beş ile iki yüz elli arası gold veriyor. Burada dokuz yüz ile bin üç yüz arası gold veriyor. Burada da üç bin yedi yüz elli ile beş bin beş yüz arası gold veriyor. Bunları da B N B ile satın alabiliyorsunuz. Burada aynı zamanda arkadaşlar karakter kutuları da var. Mesela burada karakter kutuları biraz pahalı olabilir ama burada mesela şu sıfır nokta sekizliği al, alırsanız hem size Commander veriyor on altı tane, otuz iki ekipman veriyor ve arkadaşlar gold veriyor gördüğünüz gibi iki bin iki yüz elli gibi. Burada güzel paketler de var ama biraz oyunun pahalı olduğunu söyleyebilir miyiz? Evet, çok ucuz değil. Yani böyle oyuna yüz dolarla girip oynayayım değil de böyle bir iki yüz, üç yüz, yüz elli, iki yüz dolar yatırmanız çok daha sizin için kazançlı oluyor diyebilirim arkadaşlar. Çünkü hani böyle çok düşük miktarlarda çok fazla kazanç elde etmenizin çok bir mümkünatı olmuyor. Zaten yatırdığınız miktarında iki katını alıyorsunuz arkadaşlar. Onu da sizlere söyledim zaten. O yüzden ona göre yatırım yapmanızı öneririm. Yani çok fazla ilgilenmeyecekseniz de yatırım yapmayın. Benim şu anlık yaklaşık sıfır nokta sekiz B N B'lik bir yatırımlık oyunum var. Şu an sıfır nokta sekiz B N B'likte günde ne kadar aldığımı da gösteririm arkadaşlar sizlere. Şu an sıfır nokta sekiz B N B'nin iki yüz dolar ediyor Türkiye'de. sıfır nokta sekiz B N B ile güzel başlanabiliyor. iki nokta sekiz B N B ile yaklaşık ben bir saldırıdan kaç coin kastığımı sizlere göstereyim. yüz on üç nokta yetmiş iki idi. Burada saldırırsak arkadaşlar tak saldırdık. Gördüğünüz gibi yüz on beş nokta yetmiş yedi oldu. Her bir saldırıdan iki coin kazansam gün, her saatte bir s-, yenileniyor enerjim. iki nokta sekiz alıyorum günlük diyelim. E, iki yüz dolar bölü iki virgül sekiz yaptığımız zaman da yetmiş bir gün R O I oluyor arkadaşlar gibi. R O I'si kısa değil ama oyunu daha da geliştirirseniz, daha da fazla yapış, yatırım yaparsanız daha da kısa oluyor ve saldırı mekanizması bu şekilde arkadaşlar sadece. Burada benim, e, saldırım gözüküyor, ordum gözüküyor. bin üç yüz doksan sekiz atağım var. Saldırdığımız zaman arkadaşlar atak city dediğimiz zaman saldırdığımız zaman kazanırsam üç on. Bir de kaybedersen kısmı da var. Yani ortalama her, e, saldırıdan iki aldığımızı düşünelim. Ordum bin üç yüz yetmiş bir çok kötü değil. Genelde hep güçsüzler geliyor. Gördüğünüz üzere bakın mesela altmış altı ordulu adam geliyor. İçinden geçiyorsunuz genelde. Ama R O I'sinin, e, kısa olduğunu söylemek size yalan söylemek olur arkadaşlar. R O I'si çok kısa değil projenin. Hani uzun süreli vaat etmesi için uzun süre R O I'li bir proje yapmışlar. Onu da açıkça söyleyeyim sizlere. Buradan saldırmaya devam ediyorsunuz. Saldırdığınız zaman kesmeye devam ediyorsunuz arkadaşlar. Yine kestik gördüğünüz gibi. Böyle böyle günlük, e, on enerji oynuyorsunuz on saatte bir.
on saatte bir on enerjiyle oynayabiliyorsunuz. Saatte bir enerji üretiyor. Burada gördüğünüz gibi son on dokuz dakika sonra bir enerji daha üretecekmiş gibi yüz otuz sekiz coin'imiz oldu mesela on enerjiyle. Oyunda başka anlatmak istediklerim kısım arkadaşlar, buradan e, town'unuzu geliştirdiğiniz zaman bonus olarak aldığınız coin sayısını arttırıyor ve e, çekim price'ınızı da aynı zamanda ileriki vadede enerji recover time'ınızı arttırıyor burada gördüğünüz gibi. Burada level atlatmak için şu an benden bin coin istiyor. İlkini beş yüz coin atlatmıştım gördüğünüz gibi. Yani oyunda aslında yatırımla çok şey yapılabiliyor ama yatırımsız da bir şey yapmak isterseniz bu oyun size göre değil arkadaşlar. Referans sisteminde daha yeni açıldı. E, referans sisteminde benim e, kaydolmak isterseniz, oyuna yatırım yapacaksanız benim referanslara kaydolmayı unutmayın dostlarım. Hani Age of Holders projesi direkt böyle Discord'da da odasını açarız. Biraz uzun roylu bir oda. Aynı zamanda şöyle yapıyoruz. Discord'umda bütün e, projelere özel odalar açıyoruz ve bu projelerde arkadaşlar bilgilendirme yapıyoruz sürekli olaraktan. Age of Holders'a özel de bir oda açmayı düşünüyoruz arkadaşlar. Katılmak isteyenler olursa katılabilir ama dediğim gibi oyun hani böyle R O I'si kısa hemen kazanayım diyorsanız bu öyle bir oyun değil. Biraz daha uzun vadeye götürecek bir oyun size arkadaşlar diyebiliriz. Yani yavaş yavaş ordunuzu kurup savaşa katılıyorsunuz diyebilirim ve aynı zamanda boss savaşlarına da girebiliyorsunuz. Boss savaşına giriyorsunuz. Şans eseri olarak size coin ya da item atabiliyor arkadaşlar. Bu tamamen ama şansa dayalı bir R N G durumundan kaynaklı arkadaşlar. Onu da söyleyeyim. Quest'ler dediğimiz kısımlar var. Saldırıyı anlattık. Arena kısmı var. Biraz güçlü olmanız lazım. Burada ticket açabilirsiniz. Social networklerine, Discord'larına katılabilirsiniz. White paper'lar gibi, game istatistikleri gibi kısımlara da bakabilirsiniz arkadaşlar. Videomuzu beğendiyseniz kanala abone olup bildirimleri tüm açıp video like ve yorum atmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Seviyorsunuz, kendinize çok iyi bakın. Bay bay.